Merhabalar, Esselamu Aleyküm, Hoşgeldiniz. Ee, sıradaki esmamızla devam edeceğiz. Bugün Er-Rafi' esmasıyla beraberiz. Rafi' kelimesi e, Türkçe'de de irtifa gibi de kullanılabiliyor. Yani zaten biliyorsunuz Arapça çoğu kelime Türkçe'de zaten şu an aktif bir şekilde kullanılıyor. Sadece işte e, mastar hali değil de daha işte mükesser, yani daha böyle daha e, kırık halleri kullanılıyor ya da önünden arkadan eklemeli halleri kullanılıyor. Ee, daha çok işte rafi'in irtibat, irtifa gibi yükseklik anlamında daha çok kullanılır. Ee, burada da yine e, bu esmamızda yükselten, dilediğini yükselten, e, yükseltebilen, yüceltebilen anlamı vardır. Ee, burada bizim yine Rabbimizden bize gelen durumdan bahsedeceğiz. Allahü Teala kulunu istediği kadar yüceltir, yükseltir, e, en iyi e, mekanlara ve durumlara da getirtebilir. Bu size ne kadar olumlu geliyor değil mi? Yani Allah e, bir kulunu yücelttiğinde ve yükselttiğinde sadece olumlu bir anlam geliyor. E, sadece olumlu bir anlam gelmesi sıkıntılıdır tabii ki. Çünkü olumsuz da yoktur ama bir de bunun imtihansal bir tarafı vardır ki burayı biz birazdan konuşacağız sizinle. Yükselmek ve yücelmek maddi de olabilir, manevi de olabilir. Tabii ki manevisi âlâdır. Her şeyin soyut olanı daha üstündür. E, maddesel de olabilir ve bu da kötü bir şey değil tabii ki. İnşallah maddesel de yükselmek var ama şunu bilmemiz lazım. Hepimizin şunu, şurada ortak bir karara varmamız lazım. E, bizim gözümüzde iyi görünen, e, âlâ görünen, muhteşem görünen şeyler e, gerçek manasında e, tam zıttına hizmet ediyor olabilir. Veya bizim gözümüzde çok alçak görülen, çok dar görülen, çok kabz görülen konular aslında yine tam zıttına hizmet ediyor olabilir ki öyledir çoğunlukla. Şimdi size biraz Allahü Teala'nın bir ahlakından bahsedeceğim. Ee, bir kulu diyelim ki e, kendini çok bir şey zannetmeye başladı ve kibirlenmeye başladı. İşte ben şöyleyim, ben böyleyim, ben ne yaparsam şöyle olur, benim elime atsam o şey coşar. Ben çok zekiyim, muhteşemim, harikayım. Şimdi böyle durumlarda e, Allahü Teala ona onun öyle olmadığını göstermek için e, acele etmez. E, ve onun sınırlarını kendisi görmesi için, yani kulun kendisi kendi sınırlarını görmesi için olabildiğince açar. Ve sınırlarını açmakla kalmayıp da onun söylediğini de tasdikleyecek bir hayat sunar ona. Yani gerçekten muhteşemsin diyen insanlar çevresine doluşmaya başlar. İşte gerçekten eline attığı şey coşmaya başlar falan.
Ee, burada şöyle düşünün. Ee, ben işte şöyle harikayım, böyle iyiyim, sen şöyle kötüsün diyen bir insan. Ee, bizler ne yaparız? Haksızlık bu deriz ve sen hayır öyle değilsin deriz. Biz, ben de böyle değilim deriz ve bana bunu yapamazsın deriz. Biz burada ne yaparız? İşte acele ederiz. Acele yaptığımız için aslında e, burada haklıyken haksız duruma düşebiliriz. Ama Allah-u Teala böyle yapmıyor. Ne yapıyor? Mesela kişi diyor ki işte ben şöyle harikayım, böyle harikayım. Yani Firavun gibi düşünün, Nemrut gibi düşünün arkadaşlar. Mesela çok uzak örnekler veriyorum ama yakın tarih örnekler ver, ver, verebilirim yani şu an istesem. Ama siz kendi zihniyetinizde, etrafınızda düşünebilirsiniz. Yani işte e, kendini çok bir şey zanneden, bir yerlere e, koyan insanların e, gerçekten Allah'ın müddetine nasıl maruz kaldığını da görebilirsiniz kendi hayatınızda da. Sen şöyle harikasın, böyle harikasın. Ee, çevresi hem ona söylüyor hem kendisi öyle olduğunu düşünüyor ve gerçekten e, hüküm alanı açılıyor. Şimdi mesela e, siz diyemez misiniz? Ya nasıl işte Firavun diyor ki ben ilahım haşa ve buna rağmen e, Allah onu yerle bir etmiyor. Ben içimden işte acaba Allah'ın eli var mıdır, gözü var mıdır desem bile çarpılacakmış gibi hissediyorum. Adam kendini ilah ilan etmiş, adama bir şey olmuyor yani. Malı mülkü arttıkça artıyor, hükümdarlığı arttıkça artıyor. İşte burada Allah'ın Rafi esmasını çok net bir şekilde göreceksiniz. Şöyle bir ahlakı vardır arkadaşlar. Ee, mesela işte ben şöyleyim, iyiyim, böyle harikayım. Evet evet sen öylesin. Evet sen harikasın. Evet sen muhteşemsin. Çünkü insana bunu yap, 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 yap. Aç bu alanı. Bak bakalım sınırları nereye kadar. Ve bu kadar büyüklüğün çok küçük bir sonu vardır. Allah-u Teala çok böyle burada çok e, ne diyelim muhteşem bir e, ders verir. Tüm insanlığa verir. Mesela balon gibi şişirir, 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 şişirir. Fakat basit bir iğnenin ucu konuyu kapatır. Öyle değil midir? Mesela devasa bir balonu, devasa olsun. Yani şu dünyanın, dünya kadar bir balon düşünün. Bir başörtü iğnesi onu patlatabilir. Sistem ne kadar acayip. Ve Allah-u Teala bir kişinin e, şişirilmiş halinden hiç müdahale etmez. Seyreder ve evet evet sen öylesin. Evet harikasın. Evet bak eline dokunduğun çiçek açtı. Evet bak arabayı aldın sattın yüz bin kazandın. İşte sen muhteşemsin. Evet her şey senin sayende. Evet evet sen olmasan hiç kimse olamazdı. Herkes aptal, sen harikasın. Aynen bu duyguyu ona tatmin ettirir ve olabildiğince şişer. Ve burada neden? Diyeceksiniz ki neden? Kişi kendi sınırlarını görsün. Burada asıl feraset, asıl kabiliyet, asıl Allah-u Teala'nın kulundan beklediği davranış nedir?
Hepimizde ara ara olabilir yani. Ben neymişim ya falan. Ama bir anda Allahü Teala evet evet sen neymişsin deyip böyle bir şişirme bastığı zaman, insanlar gelip seni alkışlamaya, sen harikasın, muhteşem, muhteşemsin demeye başladığı zaman hemen kendini geri çekmen, hayır böyle bir şey yok. Şu an söyledikleriniz sahte, bu gerçek değil, ben hiçbir şey değilim. Bir şeyler yapıyorsam da çabamdan, Allah'ın lütfundan, merhametinden, ikramından, hata yapıyorsam da öğrenmekten, ben normal bir insanım demeni bekliyor senden. Hatta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kendisinin övülmesine asla izin vermedi. Övülmeye layık olmadığı için mi? Hayır tabii ki. Ama bu övülmenin şişirilmeye, imtihana yol açtığını, yani oyun başlattığını bildiği için. Yani bizler çok yücelt mesela diyorsunuz ki mesela ya adam Allah'a inanmıyor, namaz kılmıyor, oruç tutmuyor. Ee, tam aksine her kötülük var ama işte zengin oldu. Nerede bu adalet? İşte o şişkinlik bir iğne ucuyla patlıyor yani. Senin e, işte bir koltuk süngeri gibi hayatın var. İğne batır, bıçak batır, bir şey olmaz. Yani senin aslında bu şişkinlikten, bu balonluktan, bu yükselişten özenmen gereken bir durum olmayabilir. Burada biz şunu e, öğrenmeliyiz. Biz de Allah'ın ahlakıyla ahlaklanma yolculuğunda, yani esmalarla kişisel gelişim yolculuğunda şunu anlamalıyız. Yani birisi işte kendini övmeye mi başladı? Birisi işte seni kötüleyip kendini yüceltmeye mi başladı? Evet sen öylesin deyin. Savaşmayın. Hayır sen öyle değilsin. Hayır ben böyle değilim. Hayır sana gerçeği anlatacağım, öğreteceğim, seni değiştireceğim, dönüştüreceğim. Hepsi bakın ne kadar fasafiso, hiçbirisi işe yaramaz. Hatta tam aksine siz daha kötü olursunuz. Evet sen sen muhteşemsin, sen harikasın. Deyin bakalım devam etsin, yapsın, yapsın, yapabildiği kadar yapsın. Bütün kapıları açın, kendi sınırlarınız içinde değil. Onun yapabileceği bütün kapıları açın, yapsın bakalım nereye kadar, ne o sınırı gösterin o insana. Öyle bir ana gelecek ki, öyle bir sınıra gelecek ki, kendisi öyle bir cümle kuracak ki, tabii ki de ben olmasam sen olmazdın belki gibi böyle bir cümle kuracak ki ona bile şok olacak. Böyle durup bakacaksınız. Doğru, sen haklısın. Yine buna rağmen sen doğrusun deyin bakalım. Ve bu cümlenin karşısında kendisi artık ne raddeye geldiğini ya görecek ya da bu cümleden sonra artık onun için tepe takla olma zamanı gelecek. Yani mücadele etmenin bir manası yok. Bırakın balonu şişirmek istiyorsa şişirsin. Bırakın sonuna kadar kendini nasıl adlediyorsa adletsin. Bir gün bir alimin yanına, ismini vermeyeceğim bu alimin, bir e, adam geliyor ve saçma saçma konuşuyor. Hiçbir gerçek olmayan şeye e, gerçekmiş gibi anlatıyor ve hatta o alime sen hiçbir şey bilmiyorsun, sen cahilsin, sen şöylesin, sen böylesin ve bildiği ve öğretileri ve yazdığı kitaplar hakkında da şeyler söylüyor. Bu konuşma boyunca bu alimin tek bir kelimesi oluyor. Doğrudur, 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 doğrudur.
Ve e, bu adam gittikten sonra talebelerinden birkaçı, yani bizim zorumuza gitti, biz tahammül edemedik. Neden, neden böyle yaptın? Yani neden gerçekleri söylemedin? Neden en azından onunla bir mülakata, bir, bir konuşmaya, bir tartışmaya girmedin? En azından belki gerçeği öğrenirdi. Alim diyor ki siz yanlış duydunuz. Ben ona doğrudur dedim. O istediği gibi algılasın. Ben Allah katında söyleyeceğimi söyledim. Yanlış durma, doğrudur dedim. Ama o şu anda öyle bir ego şişkinliği içerisinde ki, öyle bir yükseliş ve kibrin içinde ki, o sadece benim onu tasdiklediğimi düşündü ve öyle de bilsin. Aynen Allahü Teala bize böyle davranır. Bize doğrudur, bunu yapma bak doğrudur deme şeklinde bizi tasdikler. Evet evet sen harikasın, muhteşemsin. Evet senin sayende. Evet bu paralar, bu mallar, bu çocuklar hepsi senin, hepsi senin. Aynen bu şekilde de bize bunu gösterir ve bizi şişirir, şişirir, şişirir. Allah muhafaza etsin. Neyden muhafaza etsin? Bu imtihansal, oyun başlatan şişkinlik ve yükselişten bizleri muhafaza etsin. Peki nasıl muhafaza eder? Bizden muhafaza eder. Nasıl? Bizimle muhafaza eder. Yani bizim çevremize bir halka kurarak muhafaza etmez. Bizim davranış ve idrakımızı açarak inşallah hak edişimizle, yani doğru bir hak edişimizle idrakımız açılırsa böyle bir şişkinlikte hemen durdurursunuz. Hayır, ben bunu istemiyorum. Lütfen bunu yapmayın. Bu gerçek değil, bu sahte. Ben de normal sıradan bir insanım. Sadece emektarım diyebilmenin idrakını ve asaletini Rabbim nasip etsin diyelim. Peki gelelim soyutsal bir e, irtifaya, yani yükselişe, rafi'a. Soyutsal yükselişte e, insanlar bunu ruhen bilirler ama ispatlayamazlar. Yani sizin e, söylemleriniz onları tedirgin eder, korkutur, e, kendi cehaletleri ortaya çıkar ve panik yaparlar. Maddesel saldırıya odaklanırlar ama başaramazlar. Çünkü soyutsal bir yükseliştir bu. Bu çok daha kaliteli, çok daha zor elde edilebilen bir yolculuktur. Hedefimiz burada olmalı. Peki bunun için neler yapmalıyız? Çok emek, çok suskunluk, az yemek, az uyku, iyi geçinmek, anne baba rızası ve kendi yolculuğunu hedef koymak. Allah'ı sevmek, Allah'ı tanımak. Bunları hayatınıza oturtturduğunuzda yükselişinize engel olabilecek tek şey siz olursunuz ve siz de artık olamazsınız gerçekten hak ettiğinizde. İnşallah Rabbim manevi yolculuklarımızı yüceltsin ve oyun başlatan yükselişlerimizi affetsin. Allah'a emanet olun. Bir dahaki esmada görüşmek üzere. Selametle kalın.